İyi akşamlar dostlar. Bilardo oynamaya gideceğiz. Arkadaşı bekliyorum. Burası arkadaşın kondosu. Kondoyu daha önceki videolarımda anlatmıştım. Sizler oradan bakabilirsiniz kondoya. Apartman tarzı bir e, yerleşim birimi, öyle söyleyeyim. Site gibi, apartman gibi bir yer. Yalnız diğer kondolardan farkı biraz şu. Evin içerisinde çamaşır makinesi yok. Kamusal alanda çamaşır makinesi yıkıyorlar. Ortak kullanım. üç tane burada çamaşır makinesi var. Çamaşırınızı aldınız, buraya getirdiniz, attınız içerisine, işte yumuşatıcısını attınız, şampuanını attınız, her neyse deterjanı attınız. Buradan üç tane on baht atıyorsunuz. Çünkü Tayland'ın en büyük metal para birimi on baht. üç tane ondan atıyorsunuz ve düğmeye basıyorsunuz, çat diye çalışıyor. Bir de böyle su makinaları var. Böyle bir, iki, beş ve on bahttan çalışıyor. Buraya koyuyorsunuz. beş litrelik suyu buraya koyuyorsunuz. Ondan sonra ne kadar? dört baht. dört baht şeyi dolduruyor. beş litrelik suyu dolduruyor. Damacanayı dolduruyor. Atıyorsunuz dört baht. Start'a bastığınız zaman suyu dolduruyor. Yani e, dört bahta su içmiş oluyorsunuz. beş litrelik suyu dört bahta içmiş oluyorsunuz. Dışarıdan almaya falan kalksanız otuz baht falan verirsiniz beş litrelik suya. Bakın burada ne var? Burada Budistlerin... Anam kurbağa lan kurbağa. Oha hacı ne kadar büyük kurbağa, gördün mü? Oo. Hacı kurbağaya bak. Bak burada Budistler böyle bir küçük bir tapınak yapmışlar. Burada şirin yapmışlar. Buraya işte yiyecek içecek falan bırakıyorlar. Araç bırakmışlar böyle. O ağacı gördün mü? Ağacı. Abi ağaç bu nasıl bir ağaç lan? Duvarın içinden çıkmış lan ağaç. Şurayı değil mi hemen zaten? O ne lan? Ha. Bilardo oynayacağımız yere geldik. Bilardo oynayacağımız yer Huikang Teras diye bir yer. Ne kadar canlı ya. Baksanıza vallahi çok canlı. Huikang Teras diye bir yer. Üstünde hem yemek yiyecek yer var, hem içki içecek, bir şeyler içecek yerler falan var. Hem de böyle bilardo oynayacağınız yerler var. Arkadaşlar da iddialaştık. Bakalım kim yenecek.
Han gibi bir yer ya. Sağlı sollu böyle yeme içme alanları var. Böyle üç beş tane de bilardo var. Bilardo masası. Aa Ali. Sawadee krap. Sawadee krap. Manuel. Really? Yeah. Nice to meet you Manuel. Tek bir espri yapacaktım. Yok ben otomatik. Normalde bugün Ali ile biz bilardo oynamaya geldik.
Merhaba.
Oo. <laughs> Manuel. His name's Manuel. Ee, kendisi İtalyan olup Ali de buraya Erasmus okumaya geldi.
Aynen.
Erasmus için okumaya geldi. Ee, YouTube'dan bulmuş bizi. Kendisi de aynı zamanda bir YouTuber, yeni başladı. Ee, mister İlgin YouTube kanalı.
Aynen.
Ee, kanalına abone olabilirsiniz arkadaşlar. Fakir bir arkadaş. Öğrenci.
<laughs>
YouTube'dan para kazanmak istiyor. <laughs>
Yani biraz öyle bir amacımız var. Ben insanlara biraz bilgi vermek istiyorum abi. Hemen paraya dökmeyelim işte.
Ali Ali'nin videoları gerçekten güzel. Benim yapamadığım her şeyi yapıyor yani.
Estağfurullah.
Bakmayın böyle fakir makir diyorum ama o bar senin, bu pavyon benim, gezip duruyor.
<laughs>
Yani hem okulla ilgili hem sonra gece hayatıyla ilgili birçok şeyi benim videolarımda değil Ali'nin videolarında görebilirsiniz. Ama bilardo'da iyi değil yani, onu söyleyeyim. Bilardo'da iyi değil. Geçen oynadık. Kaç yenildi ya?
İki sıfır ama ben ben Mehmet abiye olan saygımdan dolayı ben saygımdan dolayı bilerek yeniliyorum.
iki sıfır yenmişim yani. iki sıfır yenmişim. Ya he he he. <laughs>
Şimdi İtalyan arkadaş var. Ona Türk nasıl bilardo oynanıyor göstereceğim mesela.
Bakalım göreceğiz.
Atış yapıyorum abi.
Bu arada Manu Manuel tam tamına yedi tane dil biliyor.
Merhaba.
I say that he he know seven language.
Correct. Seven languages. Italiano, English, François, Español, Deutsch, uh, Netherlands, und Portuguese.
Oh, Deutsch, Germany. Oh, very good.
Yes.
Abi adam bizim bildiğimiz yedi tane kelime, adam yedi tane dil biliyor ya.
Bir dil bir insan abi. Bir dil bir insan abi.
yedi tane şu an sevgilisi varmış. Ali ile Manuel oynuyor. Daha doğrusu Manuel ile otomatik oynuyor.
Very risky shot.
Riskli atış. Yapamadım. Ali, Ali benim gibi oynayamıyorsun bak. Bak Manuel de oynayamıyor. Manuel, Manuel you can do. You can do this, this hole.
Abi kaç kere baştan manyak ya.
Oh my God. Perfect, perfect. Like me, perfect.
Manuel otomatiğe bağladı abi şu anda.
Şimdi <laughs> ben Manuel'i ilk defa görüyorum. İlk defa burada görüyorum. Manuel'den tanışıyoruz. Manuel diyor ki ben Manuel diyor. Ben de diyecektim ben otomatik. Çok kötü bir espri olurdu. Şimdi adamla da tanışmıyoruz. Böyle bir espriyi nasıl karşılar? Çok bilemediğim için yapmadım.
<laughs>
Hay!
Çekmeyelim lütfen bunları bunları kesiyoruz lütfen abi.
<laughs>
Montajlıyoruz.
Bu arada üç beş tane Türkçe kelime de biliyor yani, çok iyi. Sonra merhaba abi nasılsın falan diyebiliyor yani Manuel.
Merhaba.
O.
Um, dört, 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 uh, çay, çay, çay,
Nasılsın? Dört. Oh. What? Çay? Aa, çay.
Çaycı
çay, çay,
Tea.
abi bak.
Tea.
tea, çay, çay.
Bizden çok çay içiyor bu.
Oh, really?
I know. Uh, Amına koyayım.
Oh!
That's bad word.
<laughs> Burayı sansürlemem lazım. Sen de hep deliğe giriyorsun arkadaş ya. <laughs>
Abi <laughs> ben manuel değilim, kol girmiyor.
I know. Teşekkürler. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Ah, you are really you are perfect.
Teşekkürler. Yeah.
I know Italiano.
Yeah.
Really, mia bella, mia bello amica, amico, C I O. <laughs> Ciao.
Ciao, ciao.
What's meaning ciao?
Hello.
Oh, really? Normal C I O? No, no C I O.
Ciao is both hello and goodbye.
Aa, okay. Zaten şey yani İtalyanların kültürleriyle bizim kültürler aynı hemen hemen, yemek kültürümüz falan aynı.
Aynen aynen, bunlar da güzel acayip yemekler yapıyor İtalyanlar ya.
Oo, sen de deliğe girdin arkadaş ya.
Oo. Bak.
Yeniden ben yapacağım. Şimdi ben size bu bilardo masasını biraz göstereyim, anlatayım.
Abi ben istiyorum.
Heh.
on bak buraya, on bak buraya. İçine sokuyorsun sonra bunu.
Ha.
Geri çekince toplar düşüyor işte.
Ha, anladım. Bak on baht, iki tane on bahtı buraya koyuyorsunuz. Sonra bunu itip ittiğiniz zaman toplar aşağı düşüyor. Buradan da işte alıyorsunuz, oynamaya başlıyorsunuz. Valla çok güzel, çok güzel bir uygulama yapmışlar. Bilardomatik. Her şey matik anasını satayım burada ya. Bir manuel var. <laughs> Her, her şey otomatik, burada bir işte manuel var.
Diğerleri hep otomatik.
Manuel yap artık.
Tamam Mario.
Oo, perfect, perfect.
Oğlum bana söyler mi ben?
I was uh,
Kör at, kör attı, topala değdi. Bizim bu arkadaşların hepsi pizci.
Benim esnaf.
it's cheaper by the liter.
Bak arkadaş ya.
Exactly.
Bunun hepsi bira ya.
Bira.
Yeah, beer.
Bira is lekker. It's good.
Beer.
Yeah.
Do you like beer?
Of course.
Mm. I don't like beer.
What do you drink?
Bunlar hep piyazcı. Ben ben piyazcı.
Rakı.
Oh.
Mehmet abi de piyazcı.
<laughs> Ben, ben pizci değilim arkadaşlar. Ben alkol kullanmıyorum. Alkol.
Mehmet abi sek kola içer. Çok seviyor sek kolayı.
Sek, sek kola. Bizimki sek kola. Bir, yani bir iki yıl önce sek süttü. <laughs> Şimdi sek kola. Falan şöyle etrafı da göstereyim size.
What's uh, the color?
Normal bildiğiniz teras kat.
My turn.
Şöyle elektrik direklerinin üzerindeki teller eşliğinde burada yiyorsunuz, içiyorsunuz işte. Maç falan oluyor bazen, bazen canlı yayın oluyor. Bilardo oynuyorsunuz. yirmi baht veriyorsunuz. Bir oyun bitene kadar oynuyorsunuz. İsterse bir oyun üç saat sürsün. İsterse dört saat sürsün. İsterse bir dakika sürsün. Sadece bir oyun. yirmi bahta bir oyun. Burada böyle yemek yiyeceğiniz dükkanlar var. Hepsi ayrı ayrı dükkanlar ama ortak kullanım alanı burası. Ortak kullanım alanı. Oradan ne istiyorsanız işte çalışanlar geliyor. Menüyü gösteriyor. İşte atıyorum tom yum bir dükkan yapıyor. Ondan sonra karidesli pilavı öbür dükkan yapıyor. Her neyse. Ne istiyorsanız onlara gidip teker teker söylüyor. Sonra siparişinizi alıp size teslim ediyor. Burada afiyetle yiyorsunuz, içiyorsunuz. Ha, güzel.
Bu şort işte, bu şort bana oynayamıyor diyenlere gelsin Mehmet abi.
<laughs>
Only luck, only luck.
Kö, kö, köre attı, topala değdi.
Yeah.
Oo, oyunu kaybetti. Siyah sekizliği soktu bu arkadaş. Bunun posterini her tarafa yapıştıracağım. Afişini her tarafa yapıştıracağım bu arkadaş. YouTube'da açıklama kısmına parantez içinde siyah sekizliği girdiren çocuk diye yazacağım buraya.
Kal Kanalımın ismini değiştireceğim. Kanalımın ismi bundan sonra Siyah Sekizliği Atan Çocuk.
Manuel oyunu kazandığı için benden yarışma şansı yakaladı. Benden yarışmaya hak kazandı. Bir arkadaş vardı. Siyah sekizliği deliğe soktuğu için o diskalifiye oldu. İlk atış benden. Maç başlıyor.
Tamam, tamam.
Tamam tamam. Senin baban da mı atar diyecektim de girmedi ya.
Oh.
Evet, Mehmet abi bana çok laf söyledi. Bakalım kendisi ne yapacak. Mehmet abi biraz yavaş mı oldu?
Şimdi ben onu bilerek attım biliyor musun oraya bak. Tam böyle sıfır gördün mü bak. Bu arkadaş biraz zor atar, deliğe girer bak. Gördün mü bak. Ben onu bilerek attım.
Ah.
Helal olsun be.
Ama o delik, ama o sonradan girdi.
Foul, but go. Oh.
Hadi lan. Olmadı.
You're playing the precision game.
Olmadı. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Yavaş yavaş gidin. Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş aynen.
Yavaş yavaş. Topuklarınız kırılmasın. Şimdi ben böyle yavaş yavaş oynarım ama alırım yani.
Mehmet abi seni biraz yavaş gördüm bugün.
Yavaş yavaş, yavaş.
Abi şuraya atsam var ya hepsi senin orada.
Oh.
Three.
Ya abi var ya, o, o girecek var ya, kırmızı top çıkartıyor ya. Yok böyle bir şey.
Abi o var ya, bence oradan var ya hepsini çıkartan sen.
Yo, hepsini ben atacağım.
Hiçbiri girmeyecek arkadaşlar, buradan söylüyorum.
Bedenin bastonu mu sandın onu Manuel? Aldı onu içeri aldı ha bak. Şaka da mı yapmayalım? Şaka da mı yapmayalım?
Haha, nice.
Evet, Mehmet abiden rekor.
Evet, evet. One shot, three balls.
Abi ne yapmaya çalışıyorsun sen burada? Mehmet abinin yapacağını anladım ben.
Abi harbiden. Harbiden bak şimdi. Oraya Manuel yanlışlıkla bir top falan atarsa benimki girer hacı. Bak ne güzel bu kadar.
Mehmet abi Sabri Sarıoğlu çıktı. Sonunda be abi.
Oh, that's foul, huh? It's two shots.
Abi bu diyor ben iki kere atacağım diyor. Faul yaptı diyor.
Yok canım öyle şey mi olur? O ya olmuşsa da yanlışlıkla olmuştur canım bunlar.
Biz
Hacı benim yedi topum var, onun dört topu var. Ama şimdi bak bunların hepsini nasıl alacağım bak.
skor skor dörde yedi.
Bak gel.
Ah!
Gel şimdi ya bak. Teker teker alacağım hepsini, iyi izle.
Oh, no way.
Ya şurası vardı ya. Şura, bura, buraya geliyor yapamadım.
Abi bu kadar yavaş ata ata ne yapmak istiyorsun sen?
Yavaş yavaş atın.
<laughs>
No.
Aa, helal lan Manuel. Çak oğlum çak.
That was a stupid shot.
Manuel'den faul.
But now I have this.
Arkadaşlar maç çok kötü, çok kötü geçtiği için şimdi burada bir reklam arasına girdik. Mehmet abiyle benim çok güzel vlogumuz var kanalda, izleyin onu.
No.
Benim kanalımda. mister Ülgün. <laughs> Gülüşe bak ya.
Hadi lan. Ya adam misafir. Ta İtalya'dan Tayland'a gelmiş. İlk önce ha bak. Bak çok yanlış bir hareket yaptı.
Katiyen yalan. Ben, ben de misafirdim, bana acımadı. Çatır çutur yendi beni. How do you think that Mehmet plays?
The what? Mehmet.
How do you think that Mehmet abi plays?
He's, he's got the strategy. Soft shots. Putting the ball in the area.
Abi adam çözdü beni.
He knows what's up.
Yumuşak atıyor diyor. Akıllı bir şekilde atıyor, yumuşak atıyor diyor. Bundan sonra görecek. Bundan sonra. Bak. Benim topu çıkartacak şimdi bak. Benim top içeri soktu yani. İki top kendinin. Diğerler hepsi benim.
Vallahi çocuk acayip oynuyor abi.
Not bad though, huh?
Helal be abi.
Ya Ali niye yapıyorsun? Niye Ali orayı çekiyorsun? Ben orayı atmak istemedim.
<laughs> Yani Mehmet abi milimetrik iş yapıyor bakın.
Vay be.
Gözlüğün çerçevesinden dolayı göremiyorum ya.
Vay be. Yakalandı abi, iki iki. Vay be. Oo. What are you thinking now? What are you thinking now?
<laughs> That was a good, uh, a good turn.
Şimdi sadece siyah sekiz mi kaldı? Hacı.
Aynen abi.
Biraz önce yedi topum vardı, onun dört vardı değil mi?
Evet.
Şimdi evet. Şimdi bir.
Oraya nasıl atacaksın çok merak ettim abi.
Oh,
Fark eder mi? Fark eder mi?
Ediyor abi, oraya dedin sen.
Fark, fark ediyor mu ya?
<laughs>
You win. La yere amına.
oh, you win for real. But
Arkadaşlar yine günün sonunda yine dostluk kazandı. Görüyorsunuz.
Evet, dostluk kazandı. Siyah sekiz en son toptu. Ben soktum içeri ama ben kazanamadım. Buraya.
Italian win by luck today. <laughs>
It's like football bro.
Yeah.
İtalyanlar hep futbolda da böyle kazandığı için. It's like football bro.
How many World Championship does Turkey have?
What What happened last time uh, with the Turkish team and Italian teams?
<laughs> I don't know.
Exactly, you don't know. Because hatırlamak istemediği için bilmiyormuş arkadaş.
Vallahi bu benim kanalım değil mi ya? Benim kameram değil mi?
<laughs>
Git kendi kanalına konuş.
I don't remember last time Turkey played in the World Cup.
Arkadaş beni Semih Saygıner çaldı. Beni Semih Saygıner sandı herhalde.
Bak Tayland T V kim ben kapattım.
Vallahi şimdi gidiyoruz ama tam da böyle canlı müzik yapmak için sanatçılar geldi. Şansları yokmuş, biz kalkıyoruz, bizimle tanışma fırsatı bulamayacaklar.